Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 8-14 Mart 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Çaydanlık 429 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 700 milimlik 109 lira. Cam kurabiyelik 900 cc 100 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 900 milimlik 119 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 1200 milimlik 129 lira. Simli çift cidarlı bardak 350 milim 100 lira. Paşabahçe frigo bölmeli tereyağlık 59 lira. Paşabahçe basik bölmeli servis tabağı 39,50. Borcam kırmızı kapaklı borcam 89 lira. Paşabahçe ikili Tokyo kase 39,50. Dörtlü Benante yuvarlak çerezlik 100 lira. Love Vera çay seti 12 parça 169 lira. Benante figürlü kupa 129 lira. Benante ikili oval tabak 149 lira. Üçlü Love espresso bardağı 44,50. 400 cc'lik Love saklama kabı 44,50. 800 cc'lik Love saklama kabı 69 lira. 1200 cc'lik Love saklama kabı 89 lira. 1900 cc'lik Love saklama kabı 109 lira. Stormax tekerlekli saklama kutusu 35 litrelik 179 lira. Stormax 2,5 litrelik saklama kabı 26,50. Hobby Life Stormax saklama kabı 1,5 litrelik 22,50. Parex Wondero otomatik temizlik seti 879 lira. 25 litrelik katlanabilir çamaşır selesi 149 lira. 500 milimlik desenli kahve bardağı 11,50. Mantar kapaklı sürahi 75 lira. Dörtlü ikonik meşrubat bardağı 100 lira. Dörtlü ikonik su bardağı 89 lira.
Çay tabağı altılı 27,50. Çelik termos bardak 189 lira. Penguen fincan seti dörtlü 100 lira. Altılı dekoratif kaşık seti 14,50. Benante metal havluluk 149 lira. Benante metal peçetelik 149 lira. Sütyen yıkama topu 22,50. Happy Life telefon tutucu 6,50. İkili ahşap standlı banyo seti 100 lira. Okyanus Home mutfak gereçleri 21,50. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 18 litrelik 69 lira. Organizer raf çeşitleri 23,50. Tek fiyat plastik ürünler ne alırsan 15 lira Hobby Life'dan. Yağmurluk kadın için 100 lira. Çocuk için yağmurluk 100 lira. Kadın ve erkek için sweatshirt 100 lira. Kiğılı dinamik sweatshirt erkek için 349 lira. Kadın önü kapalı eva terlik 119 lira. Otantik premium masa örtüsü 85 lira. Erkek için önü kapalı eva terlik 119 lira. Kapı önü paspas farklı ebatlarda ve desenlerde 39,50. Onlu dikiş seti 100 lira. Altın başak yazma ipliği 8,50. Beşli dikiş seti 59 lira. Dantel ipliği 39,50. Yazma çeşitleri 59 lira. Dikiş ve örgü ürünleri 14,50. Flamlı eşarp 59 lira. İğne oyası ipliği 8,50. Fırfırlı dikişsiz bone 41,50. Düz dikişsiz bone 29,50. Kadın ve erkek için mest 189 lira. Desenli seccade 65 lira. Namaz elbisesi 169 lira. Penye şal 59 lira.
Mevlüt örtüsü 135 lira. Taşlı zikirmatik 49,50. Tesbih taşlı zikirmatik set 69 lira. Tesbih ve seccade set 89 lira. Kurbağacık anahtar 189 lira. Beşli tornavida seti 124 lira. Demir testere kolu 79 lira. Dokuzlu alyan anahtar takımı 125 lira. Lavabo açma sustası 3 metrelik 75 lira. Çatal başlı çekiç 75 lira. Kapı pencere izolasyon bandı 69 lira. Profesyonel maket bıçağı 59 lira. Hızlı yapıştırıcı aktivatör 200 milimlik artı yapıştırıcı 59 lira. Universal mobilya sabitleme kiti 55 lira. Metal sabit sırık 59 lira. Şerit metre 5 metrelik 69 lira. Ahşap saplı çekiç 69 lira. Profesyonel oto fırçası 59 lira. Mucize temizleme pastası 500 gramlık 39 lira. Plastik kek pas 49 lira. Vantuzlu yükseltici stoper makine ayağı 49 lira. Cırt kelepçe seti 45'li 39 lira. Polinitril kaplı örme eldiven 29 lira. F50 tüp silikon 39 lira. SGS kırıcı delici matkap 1600 lira. ProWare 58 parça mini tornavida seti 349 lira. SGS makaralı kablo 5 metrelik 349 lira. Polisan Aqua iç cephe beyaz plastik boya 10 kilogramlık 359 lira. Polisan Aqua tavan boyası 10 litrelik 17,5 kilogram 400 lira. Profesyonel 3+3 double step metal merdiven 649 lira. SGS silikon tabancası 75 lira. SGS plastik boya karıştırıcı 49 lira. SGS parmak rulo 29,90. SGS cam kazıma aparatı plastik 35 lira. SGS beşli boyacı seti 129 lira. Beyaz silikon 54,50.
Şeffaf silikon 54,50. Silikonize mastik 500 gramlık 39 lira. SGS pas sökücü sprey 200 milimlik 45 lira. Ders tamir dolgusu 59 lira. Çok amaçlı elastik kova 16 litrelik 79 lira. Şeffaf koli bandı 40 metrelik artı bant kesme aparatı seti ikili 39 lira. Akrilik silikonize çift taraflı bant 29 lira. Tamir bandı gri renk 10 metrelik 29 lira. Çift taraflı köpük bant 2 metrelik 18,75. Koli bandı tekli 14,50. Sarı çizme 42 ve 43 numara 179 lira. Tamir bantları 59 lira. Karma bant ve askı çeşitleri 39,50. Nilson anahtar ve komütatör priz 29 lira. 70 santimetrelik katlanır yer sofrası 319 lira. Senna 32 inç HD Ready Android 13 Smart TV 4300 lira. Senna 50 inç Framels Ultra HD Google TV 11.000 lira. Casper Via M35 128 GB cep telefonu 5000 lira. Tecno Spark 10 128 GB cep telefonu 5500 lira. Polosmart 10.000 mahlık Powerbank 279 lira. Alarmlı saatli BT speaker ve radyo 400 lira. Polosmart TVC kulaklık 279 lira. Polosmart ses ve görüntü aktarım cihazı 249 lira. Polosmart MagSafe şarj aleti 349 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.